Merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün GTA San Andreas'in yeni bölümüyle devam ediyoruz. Kaldığımız yerden bu sefer. Tamam. Şimdi bir dakika. Hı. Şimdi Sweet'in göreviyle devam edeceğim. Zaten başka görev de yok. Hı. Dost doğru sür. Sana ne oluyor Ryder? Saygı kazanan Sweet. Yani. Hı. Ne? Ayı. Ne acıkması lan? <laughs> Tacos mu? Evet evet, tavuk tabii ki. Ben de bir taco alayım abi. Neyse. Şunu lan alışmışım. Bu araba ilk defa böyle ters lan. Neyse. Evet. Aynen öyle CJ. Siparişinizi alabilir miyim? Karnı istiyorsun, güçlenmek için bir şeyler yemelisin. Evet, yemelisin CJ. Oo, 9 numara. <laughs> Dur bakayım. Big Smoke'un merak. Oh. Üf. Üf. Abi dükkanı batıracaksın. <laughs> Of Ryder of. Evet aynen. Tamam. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Ryder ne diyorsun oğlum? Alt yazı da geçmiyor. Ne? Soğuk yemek yiyeyim. Lanet olsun o bir oğlum. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya? Ryder coştu. Hey. Hey şuna bak. Oo, ha. Ay artistler. So good. Vur lan şunu. Hadi Sweet. Hadi vursanıza mallar. Lan ateş etsenize.
Ana polis bir şey yapmıyor. Ben anca vurursam yapıyorum. Bekle. Şimdi aldım seni. Arabanızın amına koymuşsunuz, ne iş? <laughs> Hadi. Ya vursana Sweet. Ryder sen niye vurmuyorsun abi? Sen de mi isyan ediyorsun? Vurun lan. Anlıyorum, tamam sürüyorum. Lan bir patlatamadınız be. Vur. Lan. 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 Vur. Oh hele be. Lan anasını satayım. Bir vurmadınız be. Şimdiye kadar hiç böyle olmamıştı. Kapat lan Ryder kapını. Ben mi kapatacağım? Ama size havalı bir giriş. <laughs> As dece. <laughs> Bazı sorunlar var çevirde. Öf, seni hep evine mi bırakacağım ayı ya? Öf. Kendin gidemiyor mu? Tamam Sweet, ben bırakırım onu eve. Tamam, Smoke evine götürelim bakalım. Ya hala yemekle ilgili konuşuyor ya. Üf, kapa çeneni. Anne niye? O hala annen için çok üzülüyor dostum. Evet, buradan zaten evet, aynen öyle. 200 dolar verdi. Dur bakayım şöyle. Ha, o bölüm bu değil, değil mi? Yine de ben bir ineyim araçtan da. Şöyle bir yapalım. Uzun sürmesini istemiyorum bölüm. Hemen bitireyim. Arkadaşlar bölüm de sıkıcı geçmiş olabilir ama kısa videolar çekmeye çalışıyorum.
Hadi bakalım CJ. Heh. Telefon her zaman gibi çalar. Hey CJ, ben Sweet. Hey, ne haber? Eğer sen kendi vücuduna saygı göstermezsen kimse. Ha. Hmm. Hadi ya. Ha. İşte burayı gösterecek arkadaşlar. Çok şey yok. GYM bulmak için radarda dumbbell ikonu. Ya biliyorum biliyorum. Tamam. Hiç yapmasına gerek yok. Abi şu an müsait değilim ben. Bir eve gideceğim. Yatacağım abi. Bir de sprey alalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer GTA San Andreas videosunu birazdan çekerim. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha uzatmanın mantığı yok, neyse. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.